Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuyruğun nerede? Ne kuyruğu, ne kuyruğu, çakarım ağzına bir tane.
Nine. Nine.
Kuvak vak vak, kuvak vak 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 vak.
Nine, nine, ne diyorsun sen öyle?
Eh, gelmeseydiniz ben de böyle eğlenip eğlenip gitseydim ne güzel olurdu diyordum.
Kuvak vak ne?
Kurbağa sesi.
He, kurbağa vırak demiyor mu?
Kurbağa çotank diyor, çotank.
Çotank mı? Nasıl yani?
Ah, böyle yani, kafandan çıkan ses gibi. Şimdi anladın mı? <laughs> Bugünkü masalımız Şapşal Kurbağa. Kurbağa gelsin. Heh, işte benim comcirik veletler Şapşal Kurbağa. Şapşal Kurbağa benim comcirik veletler. Tanışın, oynayın iki üç dakika. Bugün de böyle kapatalım bitsin.
Olmaz ya, masal anlat.
Ku vak vak vak.
Heh, al işte gördün mü? Vurak demiyor. Kuvak vak vak diyor. Neyse, böyle bir kurbağa varmış. Bu kurbağa bir gün öküzle karşılaşmış.
Merhaba kardeş.
Sus bakayım, ben demeden konuşma. Kurbağa öküze bakmış, aman bu öküz ne heybetli, ne büyük demiş. De bakayım.
Ku vak vak vak.
Aman bu da kuvak vaktan başka laf bilmiyor. Neyse, kurbağa demiş ki ben de şişerim şişerim, aha böyle öküz kadar olurum demiş.
Niye diyorum ki ben öyle saçma bir şey ya?
Şapşal kurbağasın çünkü sen. E, öküz de demiş ki...
Şişte görelim. Şişemez ki, şişemez ki, şişemez ki.
Gaza getirmesene be çocuğu, engel olman lazım senin.
Ha pardon. Ee, yapma etme evladım. Ben heybetli bir öküzüm. Sen minicik yeşil bir şeysin. Ben nerede, sen nerede?
He doğru. Tamam o zaman.
E, niye hemen vazgeçtin be?
E haklı. Ben nasıl şişip de öküz kadar olayım? Akıl var, mantık var.
Demiş şapşal kurbağa. Sonra güzel bir prenses gelmiş. Kurbağa ona da özenmiş hemen. Ne var, ben de böyle güzel olurum, saç uzatırım, makyaj yaparım demiş.
Hayda. Niye herkese özeniyorum ben ya?
Şapşalsın da ondan.
Alo. Ey. Makyaj yapmam ben.
Ee, ben yaparım.
Çüş.
Rolüm için her şeyi yaparım. Makyaj da yaparım, öpüşürüm de. Ben böyle bir sanatçıyım.
Bu masal bir yere bağlanacak mı?
Bağlanacak güzel evladım. Senin suratının ortasına bağlanacak. Ah! Burada kaprisli sanatçılarla uğraşıyorum zaten. Bir de siz çakmayın orada bakın. Ana! O ne be? Ne yaptın sen?
<laughs> Prensese özendim. <laughs>
Sen değil, kurbağa özenecek kurbağa.
Bana ne? E, ben özenmem.
Sen öküze özen.
Ama o da prensese özenmiş.
Ay yeter! Sen git, sen de makyajını sil.
Ben ne yapayım?
Öküze özen çabuk!
He, ah öküze özendim. Nasıl özendim, nasıl özendim. Keşke ben de öküz gibi olsam.
Heh, şimdi başla kendini şişirmeye, öküz kadar ol.
Ee, ya ben nasıl öküz kadar olacağım ya?
Gel bakayım şuraya, şu pompayla sen...
Ay, ı, b, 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 b.
Öküze özenen kurbağa şişmiş şişmiş, öküz kadar olmuş.
Sonra ne olmuş?
Öyle işte, öküz kadar olmuş. Ayol o kadar atraksiyon yaptım, sonra ne olmuş diyor hala. Al sana pompa. Ay, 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 ay,
Ay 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 ay.
ay. Evet, bir masalımızın daha sonuna geldik. Allah'tan benim şemsiyem var da bana hiçbir şey olmadı. <laughs> Sen ne diyorsun kurbağa kardeş, he?
Ku bak bak bak.
Hay kuvakvaklar kovalasın seni, emi?
Oldu.